Bir zamanlar seni sevdim ama sen beni aldattın. Kalbim kırık, ruhum yaralı. Sana güvenmek için çok aptaldım. Şimdi seni terk ettim ve seni unutmak için çabalıyorum. Ama senin ihanetin benim kalbimi yaraladı. Senin yalanların beni karanlıkta bıraktı. Ama şimdi benim gözlerim açık ve senin oyununu gördüm. Artık seninle olmak istemiyorum ve senin yalanlarına inanmıyorum. Ama benim kalbim hala kırık ve senin ihanetin hala acıtıyor. Bir gece sokaklarda dolaşırken gözlerim karanlıkta parlıyor. Cebimde silahım, kalbim taş gibi. Bu şehirde benim yolum. Gangster'ın yolu zorlu ve karanlık. Sessiz adımlarla ilerlerim. Kanunun gölgesinde hayatta kalma savaşı. Bu sokaklarda benim yolum. Para, güç ve ihanetin kokusu. Her köşede bir tehlike var. Düşmanlarım pusuda bekliyor. Ama benim için sa- bu sadece oyun. Gangster'ın yolu zorlu ve karanlık. Sessiz adımlarla ilerlerim. Kanun gölgesinde hayatta kalma savaşı. Sokaklarda benim yolum. Gece yarıları, neon ışıkları altında benim adım dudaklarda fısıldanır. Kimse beni durduramaz, kimse beni anlayamaz. Bu gangster'ın yolu benim yolum. Gangster'ın yolu zorlu ve karanlık. Sessiz adımlarla ilerlerim. Kanunun gölgesinde hayatta kalma savaşı. Bu sokaklarda benim yolum. Bir zamanlar seni sevdim ama sen beni aldattın. Kalbim kırık, ruhum yaralı. Sana güvenmek için çok aptaldım. Şimdi seni terk ettim ve seni unutmak için çabalıyorum. Ama senin ihanetin benim kalbimi yaraladı. Senin yalanların beni karanlıkta bırakmadı. Ama şimdi benim gözlerim açık ve senin oyununu gördüm. Artık seninle olmak istemiyorum ve senin yalanlarına inanmıyorum. Ama benim kalbim hala kırık ve senin ihanetin hala acıtıyor.
Artık seninle olmak istemiyorum ve senin yalanlarına inanmıyorum. Ama benim kalbim hala kırık ve senin ihanetin hala acıtıyor. Bir gece sokaklarda dolaşırken gözlerim karanlıkta parlıyor. Cebimde silahım taş gibi, bu şehirde benim yolum. Gangster'ın yolu zorlu ve karanlık, sessiz adımlarla ilerlerim kanunun gölgesinde hayatta kalma savaşı. Bu sokaklarda benim yolum. Para, güç ve ihanetin kokusu, her köşede bir tehlike var. Para, güç ve ihanetin kokusu, her köşede bir tehlike var. Düşmanlarım pusuda bekliyor ama benim için bu sadece oyun. Gangster'ın yolu zorlu ve karanlık, sessiz adımlarla ilerlerim. Kanun gölgesinde hayatta kalma savaşı bu sokaklarda. Benim yolum gece yarıları neon ışıklar altında. Benim adım dudaklarda fısıldanır. Kimse beni durduramaz. Kimse beni anlayamaz. Bu gangster'ın yolu benim.